Merhabalar arkadaşlar. E, pratik bilgiler dahilinde bugün T düğüm atacağız. E, T düğümü attıktan sonra da yılan dilli dediğimiz bir e, takım bağlayacağım. İkisini de size göstermeye çalışacağım. E, düğüm biraz karışık görünebilir ama birkaç tekrardan sonra çok kolayınıza gelmeye başlayacak. Ben de şimdi e, sizle birlikte düğümü atacağım. Dilerseniz eğer misineniz de yanınızdaysa beraberce deneyelim. Şimdi e, bağlamak istediğim, yemli takım yapmak istediğim misinemi ortadan ikiye katlıyorum. Ben genelde bir metre gibi bir ipi katlıyorum. Aslında bu biraz fazla gelebilir ama e, işimiz daha kolay olsun diye böyle yapıyorum. Takribi bir yirmi beş otuz santime yakın bir mesafeden tuttuktan sonra klasik kasa düğümü atıyorum. Bunu üç tekrar e, çevirerek yapıyorum. Kasa düğümümü hemen sıkıştırıyorum. Kasa düğümümüzü oturttuk. Oturttuktan sonra aşağıda kalan iki gövdeyi birbirine çapraz bir şekilde tuttuktan sonra şurada bir boşluk oluşturuyorum. Bu boşluğu da iki, iki elimle sabitlediğim iki ucu birbirinin etrafında dolamaya başlıyorum. Bunu yaklaşık dokuz on turlar arasında yapabilirsiniz. Belli bir sayıya ulaştım. Şimdi buradaki boşluktan kasa düğümümü tutacağım. Şu şekilde göstereyim. Boşluğu açtım. Kasa düğümümü tuttum. Bu boş delikten açtım. Yani çevirirken bo-, e, kalan boşluktan kasa düğümümü geçirdim. Sonra elimde iki parça ip vardı. Bunları yavaşça çekmeye başladım. Görüyorsunuz bu kasa düğümü delikten geçti, üstte kaldı. Yavaş yavaş oturtturuyorum. Çekiyorum, çekiyorum ve oturdu. Bu T düğümümüzdü. Şu an T düğümümüz oluştu. Sizin için şöyle net diyelim. Şimdi bu aşağıda kalan iki, hemen yılan dilliye geçiyorum T, T'yi attıktan sonra. Bu aşağıda kalan iki uzun parça bizim e, yılan dili dediğimiz kancaları bağlayacağımız iki parça. O yüzden burada oluşturduğum kasa düğümünü bir tarafından dibinden kesiyorum. Bu da e, gövdemiz oldu. Şimdi bu iki uca kanca bağlayacağım. Hemen bağlayayım onu da. E, yılan dilli takımımızı oluşturalım. Biraz şöyle mesafesini kısalttım. Kancamı aldım. Kanca düğümüyle ilgili yine sayfamızda e, buna bağlayabileceğiniz bir düğüm şekli var. Anlattık sizler için. Oradan bakıp dilerseniz onu da izleyip bu şekilde kanca atmayı da görebilirsiniz. Kanca düğümü atmayı.
Yine altı yedi tur yaptım. İlk kancamı bağladım. Fazlalığı kesiyorum. İkinci kancamı alıyorum. Genelde e, biri genelde e, biri ile diğeri arasında boy farkı bırakabilirsiniz. E, birbirine dolaşmasını istemiyorsanız, ama genel e, çupra avlarında kullanılan bir takım olduğu için eşit yapıp kısa yapmanızda fayda var. Bu balığı rahatsız etmeyecektir. Aşağıda boş bir halka bıraktım. İpimi o halkadan geçirdim. Yukarıdan da düğümümü sıkıştırdım. Şu şekilde. Dediğim gibi e, kanca bağlama videomuz var. E, onu burada detaylı anlatmıyorum. E, video çok uzun olmasın. Hani daha çabuk yılan dilli bağlamayı size gösterebileyim diye. Şu şekilde. Şu an yılan dilimiz hazır. E, devamı nasıl oluyor? Devamı şu şekilde. Buraya kurşun da takacağımız için önce bir tane boncuk atıyorum. Çünkü gezer kurşunumuz e, düğümümüze zarar verebilir. Şu şekilde boncuğu attık. Meramıza göre, derinliğimize göre ağır bir kurşunumuzu ya da hafif bir kurşunumuzu attık. Şu şekilde çok basit bir şekilde aslında yılan dilimiz hazır olmuş oldu. Bu dediğim gibi genelde çupra avlarında çok verimli bir takımdır. En sonunda şu arkasına bir tane küçük fırdöndü bağlayalım. Bunu da oltamıza birleştireceğimiz yer olarak. dört tur döndüm. Aşağıda bıraktım halkadan ipimi geçirdim. Bir ters boşlukta halka daha kaldı. İpimi bir de oradan geçirip ters kilit yaptım. Onu da sıkıştırdım. Fazlalığımı aldım. Ve yılan dillimiz şu şekilde hazır. Dediğim gibi ilk başta bu T düğümü atmak biraz kafanızı karıştırabilir. Ama bir iki tekrardan sonra emin olun çok kolay oluyor. Ben hem kameraya bakıp hem düğüm attığım için bazen e, şeyleri kaçırmış olabilirim, açıları. Ama atması e, daha da kolay. Aynı zamanda T düğümü asansör takımlarda da kullanabilirsiniz. Bunu da daha ileride gösteririz. Asansör takımlarda T düğümün avantajı şudur. Gövdenizden gelen ipe kancanızın kösteği hiçbir şekilde dolanmaz, ayrı tutar. Bu da daha verimli bir av yapmanızı sağlar. Bu videomuz da böyleydi. Kısaca yani elimizden geldiğince pratik anlatmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.